Normalde şu anda bu video başka bir video olacaktı. Evet, tam başka bir ürün inceleyecektim. Annem aradı, dedi ki evdeki robot süpürge bozuldu. Ev kirli, evi süpürmem lazım ama yoğunum, eve gelince sen süpürür müsün? Dedim o iş bende, sen bana bırak. Çat kapattım telefonu ve hemen bir robot süpürge araştırmaya başladım arkadaşlar. Yani gidip evi süpürmeye gerçekten üşeniyorum şu anda. on numara bir olayla karşılaştım. BİM'e robot süpürge gelmiş. Fiyatı da dört bin sekiz yüz lira. Birazdan gideceğim, BİM'deki robot süpürgeyi satın alacağım ve akşam da eve gelip o süpürgeyi kullanarak evi süpürtmeye çalışacağım. Umarım hala BİM'de duruyordur. Bakalım, en yakın BİM'e gideceğim. Göreceğiz.
Şöyle göstereyim bak, hemen sağ tarafımda BİM. Vallahi bitmiş de olabilir, yoksa BİM'leri gezeceğim böyle sürekli. Bulursam burada hemen alacağım. Arkadaşlar varmış, aldım şu an, lan her yeri kapladı ya. Bunu bagaja mı koysaydım? Sırf size göstermek için şu an bagaja koymadım. Hemen yan koltuğa koyuyorum. Tabii ki güvenliğimiz de önemli arkadaşlar. Emniyet kemerini unutmuyoruz. Şimdi stüdyoya doğru çıkalım bakalım yola. Umarım evi süpürebilir. Lütfen süpürsün. Bak o kadar uğraştım. Yağmur yağıyor, dışarı çıktım sırf bunu almak için. Hadi.
Evet, stüdyoya geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda robot süpürge yanımda. Hemen kutusunu açmak istiyorum şuradan. Şu şekilde kaldırıyorum. Yalnız kutuda güvenlik bandı yoktu dikkat ettiyseniz. Yani kutuyu bizden önce birisi açsa hiç ruhumuz duymayacak. En gıcık olduğum şey kardeşim, şu kutulara bir güvenlik bandı yapıştırın. Çok zor bir şey değil ya. Neyse bakalım, burada bir tane kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Yani buna çok da bakmaya gerek yok biliyorsunuz arkadaşlar. Türk usulü bizde kullanım kılavuzuna gerek yoktur hiçbir zaman. En kötü ihtimal bir aç kapı yaparız, her şey düzelir. Bu nedir? Ürünün kablosu herhalde. Aynen öyle. Bununla şarj ediyoruz. Bak üzerinde jelatin var bunun. Açalım hemen bunu. Tamam. Bakalım buradan ne çıkacak? Tabii ki şarj istasyonu ama bu küçük sanki ya. Gerçi küçük olması daha iyi. Evet, başarılı bir şekilde çalışıyorsa iyi. Şurada kapağı var, açıyoruz. Buraya kablosunu takıyoruz anladığım kadarıyla. Hadi takalım. Kısalığını uzunluğunu ayarlayabiliyorsun. Bu da güzel bir detay. Tekrardan kapattım kapağını ve robot süpürgemize geliyoruz. Ağırlığını çok merak ediyordum. Şöyle bir elime alınca anlamış olacağım. Ağır. Oh, rahatladım, ağırmış. Oyuncak gibi bir şey çıkmasından korkuyordum, çıkmadı. Başka ne var? Burada yedek bir filtre göndermişler. Güzel. Yedek fırça bile göndermişler. Başka bu kadar mı? Bir de bir şey daha var. Bu da mı kullanım kılavuzu? Ya kaç tane kullanım kılavuzu koyuyorsunuz? Gereksiz ya. Bak boşuna ağaç kesiyorsunuz bunlar için. Bu kullanım kılavuzlarına harcayacağınız parayı ürünün fiyatını daha ucuza getirtmek için harcayabilirsiniz. Daha mantıklı bence. Bir dakika, şaka bile olsa düşününce mantıklı lan aslında. Dur ben bunu sonra bir düşüneceğim. Hemen paketinden çıkarıyorum arkadaşlar robot süpürgemizi. Gel bakalım sen şöyle. Birazdan sana evi süpürttüreceğim. Yani sana o kadar para verdik. O evi süpüreceksin. Oh çok güzel. Her yerinde jelatinler var. En eğlenceli kısımlar arkadaşlar. Şimdi tek tek açacağım jelatinlerini.
Bu bir. Bu iki ve bu da üç. Süper. Bak şu yanlarında da böyle kağıtlar var. Güzel, bunları da çıkaralım. Artık bakın bir yerlere değdiği zaman şöyle güzelce onu sönümlüyor buradan. Hem de önünde engel olup olmadığını anlıyor. Önünde gördüğüm kadarıyla bir sensörümüz var. Bir sensör mü onu da bilmiyorum. Belki aynı şeyin içinde birkaç sensör olabilir. Burasında da var. Diğer tarafında da var. Bir de gördüğünüz gibi üst tarafında var. Kameralı bir model değil. Sanırım direkt bu evin haritasını çıkaracak ve o şekilde süpürecek arkadaşlar. Üst bölümü açılmıyor gibi. Toz haznesi nerede o zaman? Ha şurada, çok güzel. Bak hiç uğraşmıyorsun. Direkt şu şekilde çekiyorsun ve toz haznesi geliyor. Buraya fırça gibi bir şey koymuşlar. İçini temizlemek için mi sanırım? Aynen öyle. Bak burada da filtremiz var. Tozları nereden boşaltıyoruz? Ha buradan boşaltıyoruz. Tamam. Sanki toz haznesi çok mu küçük ne? Neyse göreceğiz. Hadi bakalım, takayım şunun arkasını tekrardan. Şöyle tık diye yerine oturuyor. Malzeme kalitesine hiç değinmedim. Yani fena değil bence. Öyle aşırı kaliteli bir hissiyatı yok ama kalitesiz de değil. Tam böyle ortalama plastik kalitesinde hissettiriyor. Altına bakalım. Oo, altı güzel. Niye güzel dedim? Şimdi anlatayım size. Bakın buralarda da sensörleri var. Boşluk olup olmadığını anlayıp düşmeyi de engelleyebiliyor sanırım. Güzel bak, her tarafını sensörlerle donatmışlar. Eğer böyle olmasa arkadaşlar sürekli sağa sola çarpar, bir yerlerden düşer. Doğru düzgün evin haritasını çıkaramaz. Bunda öyle bir problem yaşamayacağız gibi görünüyor. Göreceğiz. Şunu da açabiliyor olmamız lazım. Şöyle kaldırıyorum. Kolayca yerinden çıkıyor. Bunu da işte temizlersiniz işiniz bittikten sonra. Bir şey diyeyim mi? Ürünü anlatıyorum, o kadar uğraşıyorum da bunları anlatıp uğraşacağıma şimdi evi süpürmüştüm zaten. Pek mantıklı olmadı ama neyse. En kötü ihtimal evde ikinci robot süpürge olarak kullanırım. Çok iyi olur. Şimdi ben bunun bir uygulamasını kurayım. İlk defa çalıştırayım. Artık şu evi bir süpürmeyi deneyelim. Ve tekrardan karşınızdayım. Aradan iki üç gün geçti. Pek belli oluyor mu bilmiyorum ama bayağı bir şeyler yaptım. Bayağı bir deneyimledim. Uygulamasını yükledim. Kurulumunu yaptım. İlk çalıştırdığım zaman zaten direkt evin haritasını çıkarmaya ve evi süpürmeye başladı. Bu aşamada her şey bayağı iyi gidiyordu. Videoda da bahsettiğim gibi sensörleri etraftaki nesneleri güzel bir şekilde algılıyordu, çarpmıyordu. Fırçasıyla köşeleri güzel bir şekilde temizliyordu falan. Harbiden güzel bir iş çıkarıyordu. Ta ki arkadaşlar bir anda hata verdi, içime bir şey sıkıştı, lütfen çıkar falan demeye başladı. Sonra hemen gittim bir toz haznesini açtım ki arkadaşlar bir şey sıkışmayı geç, İçerisinde abartmıyorum tuğla gibi toz birikmişti. Böyle artık tozlar preslene preslene tuğlaya dönmüştü. Ve bakın cihazı çalıştıralı daha çok kısa bir süre olmasına rağmen bu olay gerçekleşti. Bu da demek oluyor ki cihazın çekiş gücü harbiden iyi ya da bizim ev çok kirli. Yani ikisinden birisi. Ama sorunun bizde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü cihazı iki üç gündür sürekli olarak çalıştırıyorum.
Ve sürekli olarak çalışmasına rağmen her seferinde içi ağzına kadar tozla doluyor. Demek ki çekiş gücü iyi arkadaşlar. Zaten iki bin yedi yüz paskallık bir çekiş gücü varmış en son seviyesinde. Tabii ben en son seviyesinde çalıştırmıyorum. Ortalama seviyesinde çalıştırıyorum. Çünkü zaten evimizde çok fazla sert zemin var. Sert zeminde çok yüksek seviyelerde çalışması mantıksız oluyor. Burada çok güzel bir ayarını keşfettim cihazın. Halıya çıktığı zaman kendisi gücünü otomatik olarak arttırıyor. Yani parkede daha düşük bir güçle çalışırken halıda daha yüksek bir güçle çalışıyor. Ve bu da tozları böyle başarılı bir şekilde çekmesine yardımcı oluyor. Açıkçası bu durum bayağı bir hoşuma gitti diyebilirim. Demek ki cihaz başarılı bir şekilde çalışıyor. Yerdeki tozları ne varsa hepsini alıyor. Ama burada beni üzen de bir durum olmadı değil. Bence cihazın toz haznesi birazcık küçük kalıyor. Bir de şekli de biraz tuhaf. Tozları içinden çıkarmak için elinizle alıp çöpe atmanız gerekiyor. Bu hazne yüzünden de mesela evi süpürmeye bıraktığınız zaman biraz da büyük bir eviniz varsa böyle yarısında tıkanabiliyor. Gidip toz haznesini boşaltmanız gerekiyor. E her zaman evde olmayabilirsiniz. Toz haznesini boşaltamazsınız. Bu kötü bir durum tabii ki. T C L de bunu fark etmiş olacak ki zaten bu cihazın altı bin beş yüz isimli başka bir modelini daha yapmışlar. O tozları otomatik olarak boşaltıyor. Size de göstermek isterdim şu anda ama elimde o yok. BİM'e o gelmemişti. Keşke BİM'e o gelseymiş. Buradan artık T C L bu videoyu izliyorsa bana bir tane gönderirsin. Hazır bak sana burada beleş beleş video çekiyorum. <laughs> Alt tarafı bir robot süpürge yani. Gönder, ben onu story'de paylaşırım. Yani ne yapayım arkadaşlar, ben de her şeyi parayla alacak değilim. Onu da T C L göndersin yeter ya. Her neyse, ne anlatıyordum ya? Ha tamam, toz haznesini anlatıyordum. Geçelim artık onu. Cihazın biraz uygulamasından bahsedeyim size. Bakın böyle şık arayüzü olan bir uygulaması var. T C L Home olarak geçiyor ismi. Buradan evinizin haritasını görebiliyorsunuz. Kendisi haritayı otomatik olarak çıkartıyor. Robot süpürgenin anlık olarak konumunu görebiliyorsunuz. Geçtiği yerleri gösteriyor çizgi halinde. Bu temizle tuşuna bastığınız zaman direkt tüm evi temizlemeye başlıyor ama bir alan seçin butonuna basarsanız arkadaşlar istediğiniz bir odayı seçip temizleyebiliyorsunuz diyeceğim. Onu şu anda yapamıyorum. Bu özelliğin çalışabilmesi için cihazın önce haritayı oda oda ayırması gerekiyor. Mesela şurası salon, burası oturma odası. Fakat ben de evin haritasını çıkarmasına rağmen defalarca kez tüm ev temizliği yaptırmama rağmen evi odalarına ayırmadı. Bakın burada haritam tek parça halinde görünüyor. Normalde şu kısım oturma odası, buraya ayrı oda olarak belirtmesi lazımdı. Belirtmediği için direkt odayı seçip orayı süpüremiyorum. Ben de ne yapıyorum? Hemen bir yandaki alan butonunu seçiyorum ve buradan bölge ekle deyip mesela oturma odasını süpüreceksem Kendim burayı seçiyorum ve bu şekilde süpürttürüyorum. Bu problemi benim dışımda yaşayan birçok kişi daha gördüm internette. Direkt olarak cihazın kendi tanıtım videosunun altına insanlar yazmış. Evi odalarına ayırmıyor, ne yapmamız lazım diye. T C L'den bir dönüş gelmemiş. Bak adamlardan hem robot süpürge istiyorum hem de eleştiriyorum ya. Böyle bir yüzsüzlük olur. <laughs> Vallahi kusura bakma T C L, sen de hani bir robot süpürge yapıyorsun, hiç mi test etmediniz? Hiç mi gidip bu özelliği çalışıyor mu diye denemediniz? Veya o kadar insan bu problemi yaşıyor. Hiç mi bir güncelleme getirmeyi düşünmediniz? İnanılmaz. Yani kesinlikle bunu beğenmedim. Ha belki cihazı bir ay falan kullandıktan sonra bir anda bu haritada odalar belirebilir. Bazı arkadaşlar da o şekilde belirmiş. Yine de beni ilgilendirmiyor. Sonuçta bunun ilk temizliği yapar yapmaz odalara ayırması lazım. Demek ki bir güncelleme istiyor, bunu düzeltin. Bu kötü olmuş. Neyse artık dediğim gibi mecburen burada alan kısmından temizleteceğiz. İsterseniz istediğiniz alanı seçip burada bakın çarpı iki çarpı bir yapabiliyorsunuz. Nedir? Çarpı iki yaptığınız zaman aynı yeri iki defa temizliyor. Girilmez bölge belirleyebiliyorsunuz. İstediğiniz alana girmiyor arkadaşlar. Mesela diyorsun ki burası tuvalet, buraya girme. Bir de hemen sağ tarafında bölge temizleme yeri var. Şöyle konum seçiyorsun, direkt temizliyor. Hani alan seçmeyle uğraşmak istemiyorsan hemen o bölgeyi temizliyor. Bu da güzel bir özellik bence. Onun dışında zaten buradan gücünü ayarlayabiliyorsun. dört farklı modu var. En yüksekte zaten iki bin yedi yüz Pascal gücünde çalışıyor. Burada ilginç özellikleri de var. Uzaktan kumandası var. Program oluşturabiliyorsunuz. Zamanladığınız tarihte otomatik olarak süpürüyor. Robot süpürgenin bul tuşuna bastığınız zaman buradayım diyor, yerini söylüyor. Haritayı yönetebiliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar dil seçebiliyorsunuz. Evet, robot süpürge Türkçe konuşabiliyor ve oldukça da güzel konuşuyor bu arada. Halıya çıkınca gücünü arttırma özelliği de burada halı basınçlandırma olarak geçiyor. Hemen bir altında inanılmaz bir özelliği var. Bakın U V sterilizasyon işlevi yazıyor. Nedir bu? Cihazın altında bakterileri öldürebilen U V ışığı var. Geçtiği yerlere bu ışığı yayarak yerdeki bakterileri de öldürebiliyor. Aşırı mantıklı bir özellik olmuş. Piyasada da sanırım bir tek bu robot süpürgede varmış diye duydum. Belki tek tük başka robot süpürgelerde de olabilir. Hatta bu özelliği sebebiyle ödül bile almış kendisi. İnce bir detay ama çok hoş bir detay. Bence diğer robot süpürgelerde de olsa çok güzel olur. Bir de temizleme günlüğü diye bir bölüm var. Yine çok güzel bir bölüm. Buradan ne kadar süre temizlemiş, ne kadar büyüklükte bir alanı temizlemiş, o tür detayları görebiliyorsunuz. Bakın ben toplamda on üç defa temizletmişim evi. Dediğim gibi az çalıştırmadım. sekiz yüz altmış altı dakika boyunca temizlemiş. Açıkçası ben sırf evi süpürmeye üşendiğim için aldığım bir robot süpürgeye göre Bayağı başarılı buldum ürünü. Hem güzel bir çekiş gücü var. Yerde toz bırakmıyor. Başarılı bir şekilde üstesinden gelebiliyor. Hem çok başarılı sensörleri var. Neredeyse bir yere çarpmıyor. Çarptığı zaman da gidip ufak bir şekilde dokunduruyor. Orada bir nesne olduğunu anlamaya çalışıyor. Bir yere sıkıştığı zaman oradan başarılı bir şekilde kurtulabiliyor. Şarjı bittiği zaman hemen şarj istasyonuna dönüyor. Kendisini şarj edip kaldığı yerden temizlemeye devam edebiliyor. Yani cihaz bayağı da bir akıllı. Güzel bir uygulaması var. Çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Sesi normal bir süpürgeye göre çok daha düşük. Sizi rahatsız etmiyor. Genel olarak evinizi başarılı bir şekilde süpürebiliyor ve bunu da uygun bir fiyata yapıyor. O yüzden ben ürünü çok beğendim. Ama tabii ki ürünü beğenmiş olmam ürünün dezavantajları olmadığı anlamına gelmiyor. O zaman gelelim ürünün dezavantajlarına. Zaten video içerisinde çoğuna değindim ama yine de üstünden geçmek istiyorum. Evin haritasını çıkarmasına rağmen odalara ayırmakta bayağı bir zorlanması. Bu çok büyük bir dezavantaj. Düzeltilebilir. Lütfen bunu düzeltin, tekrardan söylüyorum. İkincisi cihazın çekiş gücüne göre toz haznesinin küçük kalması ve bunun sonucunda da sürekli olarak toz haznesini temizlemek zorunda kalmanız. Buna çözüm bulun demeyeceğim. Zaten çözümünü bulmuşlar altı bin beş yüz modeliyle birlikte. Onun da linkini bırakırım. Almak isteyen olursa alsın ama nasıldır, iyi çalışıyor mu bilmiyorum. Denemeden yorum yapamam arkadaşlar. Üçüncüsü yok aslında ya. Üçüncüsü ne diyebiliriz ki? Yani kameralı bir model olmadığı için yerde kablolarınız falan varsa onlara takılıp durabiliyor. Öncesinde robot süpürgeye göre ayarlamanız lazım. Yerde bunun takılabileceği bir şey olmaması lazım. Tamam, engelleri görüyor, kaçıyor ama böyle ince kablodur, kağıttır, o tür şeyleri fark edemiyor arkadaşlar. Onun için kameralı modelleri almanız lazım. Kameralı olmayan tüm modellerde bu problem var. O yüzden bunu çok eleştirmiyorum. Ürünün linkini de açıklamalar kısmına koyacağım bu arada. Yakın BİM'lerde bulamazsanız açıklamalar kısmındaki linkten alabilirsiniz. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz de lütfen ürünle ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin diyorum. O zaman ben kaçıyorum artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.